Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda açıortay konusunu işleyeceğiz. İlk önce açıortayın tanımını yaparak dersimize başlayalım. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay diyoruz. Açıortayı hemen bir örnekle inceleyelim. 90 derecelik ABC açısını BD ışını iki eş parçaya ayırdığı için arkadaşlar burada söylenen ifade ABC açımız toplamda kaç derece? 90 derece. 90 dereceyi iki eşit parçaya ayıran ışın BD ışını. İki eşit parçaya ayırdığı için 45 ve 45 olarak paylaştırdı. Nereye? ABD açısı ve CBD açısına. Bu durumda iki eşit parçaya ayırdığı için biz BD ışını ABC açısının neyi olmuş oluyor? Açıortayı olmuş oluyor. Diğer bir özelliğimize geçelim arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz açıortay ile birbirinden ayrılmış eşit açılar şekil üzerinde aynı sembol ile gösterilir. Zaten bu özellik arkadaşlar açıortayın gereği. Aynı sembolle gösterilmek zorunda çünkü eşit olarak paylaştırılıyor. Hemen örneğimizde gösterelim. A, O, B açısını kim eşit parçaya bölmüş arkadaşlar? OC ışını. Hemen gösterelim cebirsel olarak. Eğer AOC açısını şöyle arkadaşlar, AOC açısına biz A diyorsak BOC açısına da ne demek zorundayız arkadaşlar? A demek zorundayız. Diğer bir örneğimizde de aynı durum söz konusu. Yani MLP açısını arkadaşlar B diyorsak aynı şekilde K LP açısı da B olmak zorunda. Diğer bir özellik. Bir şekilde açıortay olarak verilen ışının sağ ve solundaki açılar eşittir.
Örneğimizle bu özelliğimizi açıklayalım. Yandaki şekilde ABC 140 derece ve BE, ABC 140 derece ve BE, CBD'nin açıortayı olduğuna göre AB açısı kaçtır diyor sorumuz. Verilen bilgileri hemen şekilde göstermeye çalışalım arkadaşlar. ABC 140 ise hemen ABC'yi bulalım. ABC dediği kısım burası değil mi arkadaşlar? Buranın tamamı 140 dereceymiş. Verilen açıortay hangi açının açıortayı? CBD'nin. CBD dediği de arkadaşlar burası değil mi? Açıortayımız bu açıyı kapsıyor. Bu durumda BE açıyı iki eşit parçaya bölecek mi? Bölecek. Aynı sembolle göstermek zorundayız. Açının tamamını biz 140 derece olarak biliyoruz. Geriye kalan kısmı 64'lük kısmı çıkartırsak açıortayın bulunduğu açıyı bulur muyuz ölçü olarak? Buluruz arkadaşlar. 140'tan 64'ü çıkartırsak 76 buluruz. 76 neresi? Bu açının tamamı arkadaşlar. Bu açıyı iki eşit parçaya böldüğümüzde her bir kısma 30 derecelik, 38 derecelik açının düştüğünü görürüz. Bizden istenilen kısım neresi? Bizden istenilen kısım arkadaşlar, hemen gösteriyorum. AB açısını istiyor. AB açısı dediği, çok butonumuza basalım. AB açısı dediği arkadaşlar burası. Biz burayı da yine bulmuştuk. Kaç derece bulmuştuk? 38 derece bulmuştuk. Bizden istediği tamamı olduğu için 64 ile 38'i toplamamız gerekiyor. Cevabımız 102. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Yandaki şekilde D doğrusu üzerine çizilen BOD'nin açıortayı OC ışını, BOE'nin açıortayı OA ışınıdır. Buna göre AOC'yi hesaplayınız demiş. Arkadaşlar gördüğünüz şekil doğruda açı. Doğrusal açımızın ölçüsü kaç derece? 180 derece. Bu soruyu çözerken cebirsel harflendirmelerden yardım almalıyız. İkinci madde olarak verdiğimiz özellikle aynı sembolle gösterilen yerlere aynı harfi yazacağız. Buraya A dersek arkadaşlar, buraya da A demek zorundayız. Buraya B dersek diğer bir kısma da B demek zorundayız. Biz doğru açının 180 derece olduğunu söylemiştik. Bu durumda 2A artı 2B'nin 180 derece olduğunu biliyoruz. Bizden istenilen kısım neresi arkadaşlar? O, AOC'yi istiyor soru. A burada arkadaşlar. A, O, C. Bu kısımda oluşan açıyı istiyor. Yani A artı B'nin ölçüsünü istiyor. Biz 2A artı 2B'nin 180 olduğunu biliyorsak arkadaşlar, A artı B'nin de 90 olduğunu buluruz. Diğer bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Bu örneğimiz de güzel bir örnek. Yandaki şekilde OB'nin bir açıortay olabilmesi için O noktası hangi nokta ile birleştirilmelidir? Arkadaşlar açıortay doğrusu aynı zamanda simetri özelliği taşıyor. Yani kolların birbirine simetri olması gerekiyor ki açıortaylık durumu gerçekleşsin. Verilen kolu incelersek kaçar adım ilerlediğine bakacağız. Diğer kolu da aynı şekilde ilerletmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk verilen örnek, yani kolumuzda O dikeyde bir birim, yatayda 2 birim. Dikeyde 1, yatayda 2 birim. Aynı şekilde yukarıda da dikeyde 1 birim, yatayda 2 birim şeklinde devam edecek. Ki geçtiği doğruyu, noktayı bulabilelim. Arkadaşlar dikeyde 1 birim, yatayda 2 birim. Aynı şekilde dikeyde 1 birim, yatayda 2 birim şeklinde devam edecek. Burada verilen noktaları birleştirdiğimizde hangi doğrudan geçtiğini görebileceğiz. Bu durumda arkadaşlar cevabımız ne oluyor? Hangi noktadan geçmiş oluyor? Diğer bir kolumuz M noktasından. OB'nin açıortay olabilmesi için. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? M noktası olmalıydı. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz okuyoruz şimdi. Yandaki şekilde ABC açısında BO, kalemimizi alalım. BO açıortaydır. Bizden istenilen ABC açısıdır. Hemen şimdi verilen bilgileri bir şekil üzerinde gösterelim. BO açıortaysa arkadaşlar, yani bu ışınımız açıortaysa, hatırlıyorsanız üçüncü özellik olarak verdiğimiz açıortayın sağ tarafıyla sol tarafındaki açı birbirine eşit olmak zorundaydı. Bu durumda 2x eksi 10 ile x artı 30'u birbirine eşitleyeceğiz. Yani denklem çözümü yapacağız.
Daha düzenli olsun diye. 2x eksi 10 eşittir x artı 30 yapıyoruz. Burada denklem çözümünde bilinmeyenler bir tarafta, sayıları bir tarafta toplarsak arkadaşlar x sol tarafa geçecek eksi olarak, 10 da sağ tarafa artı olarak geçecek. Bu durumda 2x eksi x'ten burayı x buluruz arkadaşlar. Onu da karşı tarafa yani sağ tarafa atmıştık. 30 ile 10'u topladığımızda x'i 40 buluyoruz. Cevabımız tabii ki 40 değil. Çünkü bizden istenilen ABC açısı. ABC açısı dediği arkadaşlar tamamı. Tamamını istiyorsa o zaman 2x eksi 10 ile x artı 30'u toplamamız gerekiyor. ABC açısında 2x eksi 10 artı x artı 30 yaparsak elimizdeki açı 3x artı 20. Biz ilk çözümde x'in değerini bulmuş muyduk arkadaşlar? 40 olarak bulmuştuk. Bu durumda 3x artı 20'de x gördüğümüz yere 40 yazarsak cevabımızı bulmuş olacağız. 3 kere 40 artı 20 yaparsak cevabımız arkadaşlar 140. Yeni sorumuza devam ediyoruz. Yandaki şekilde AC açıortaydır. D açısı 70 derece, B açısı 40 derecedir. Bizden istenilen ACD açısıdır. Arkadaşlar önce bunu düstur haline getirin. Verilen bilgileri şekil üzerinde yazmamız gerekiyor. Bize verilen D açısı burası değil mi arkadaşlar? Burayı 70 vermiş sorumuz. B açısını da 40 derece olarak vermiş. Bizden istenilen kısım ACD. Hemen bulalım. A, C, D açısı. Yani arkadaşlar sizden istenilen kısım burası. Buranın değerini istiyor. Öncelikle verilen büyük üçgende B açısını biliyoruz. D açısını biliyoruz. A açısını nasıl bulacağız arkadaşlar? Üçgenin iç açıları toplamından bulacağız. Üçgenin iç açıları toplamının da 180 olduğunu biliyoruz. Hemen işlemimizi yapmaya çalışırsak. BDAC üçgeninin iç açıları toplamı 180 derece. 70 artı 40. 70 arkadaşlar burası 40 dereceydi. Burası 70 dereceydi. Topladığımızda 110. Toplam yani büyük üçgenimizin iç açıları toplamı 180 olduğu için 180'den hangi değeri çıkartacağız arkadaşlar? 110'u çıkartırsak kimi bulacağız? A açısını bulmuş olacağız. 70 derece. Arkadaşlar biz A açısının yani AC'nin açıortay olduğunu biliyorsak İki eşit parçaya bölmeyecek mi A açısını? Bölecek. Biz tamamını 70 bulduysak her bir açıya kaç derece düşüyor? 72'ye böldüğümüzde 35 derece düşüyor. Her bir açımız kaç derece arkadaşlar? 35 derece. D açısını da biliyoruz arkadaşlar. 70. İç kısımda dikkat ettiyseniz tekrardan küçük bir üçgen oluştu. Yine üçgenin iç açıları toplamını kullanacağız. C açısı, D açısı ve A açısının toplamı 180'e eşit olmak zorunda. Hangi üçgende? ACD üçgeninde. 35 ile 70'i topladığımızda 105 buluyoruz. Tamamı 180 derece zaten arkadaşlar. 180'den de 105'i çıkarttığımızda C açısını bulmuş oluyoruz. Kaç derece arkadaşlar C açımız? 75 derece. Cevabımızı bulduk arkadaşlar. Yeni bir sorumuza devam ediyoruz. Yandaki şekilde BD açıortay ve ABC 80 derece. Bize söylenen DBC'nin 2x eksi 50 olduğu ve x'in değerini soruyor bize. Hemen verilen bilgileri şekil üzerinde gösterelim. ABC 80. Hemen bakıyoruz ABC kim? A, B, C. Yani tamamı arkadaşlar. Kaç derece? 80. Ben BD'nin açıortay olduğunu biliyorsam arkadaşlar 80'i 2'ye böldüğümde kaçar kaçar paylaşacak? 40'ar 40'ar paylaşacak. Bana verilen bilgi arkadaşlar DBC'nin 2x eksi 50 olduğu değil mi? Hemen DBC'yi gösterelim. D, B ve C açısı dedi arkadaşlar bu kısım. Burası neye eşitmiş? 2x eksi 50'ye. Biz zaten başlangıçta 40'a 40 diye ayırmamış mıydık? Bu ifademiz 40'a eşit bulursak denklem çözümü yaptığımızda sayılar bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olur. 50 karşı tarafa artı olarak geçtiğinde arkadaşlar 2x 90 buluruz. 2x'i 90 buluruz. X'in değerini bulmak için her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x değerini 45 derece olarak buluruz arkadaşlar. Bu sorumuzu da bitirmiş bulunuyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evde kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.